Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz.
Bilirsin zır deliyiz biz.
Hem yazında hem kışında nerede olsan seninleyiz.
Bir oluruz. Estağfurullah.
Evet, Masa Plus kanalında beş Y bir D'nin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yeğenlerden Barkın ve Enes bizlerle.
Merhabalar.
E, Barkın ve Enes'in de sanırım ilk videosu zaten.
Dayımın özlemiyle bu videoyu çekiyoruz.
<laughs> Evet, Murat abi bildiğiniz gibi iki haftadır bizimle. Geçen hafta var mı?
Vardı vardı.
Geçen hafta video mu çektik?
Geçen hafta vardı.
Geçen hafta video yoktu. Geçen hafta lig yoktu çünkü.
Yoktu.
Geçen hafta lig yoktu. Evet, girişimiz milli takımla.
Ne vardı geçen hafta? Geçen
Milli
Geçen
hafta
takımla.
hafta, geçen hafta aslanlarımız sahaya çıktı.
Milli takım.
Bir de kediciklerimiz çıktı Letonya maçında. <laughs> Çok çok
ben
İyiydik, iyiydik. Genel olarak iyiydik.
değişik, çok çok değişik bir futbol oynadık. Çok değişik bir futbol oynadık.
Evet.
Ee, yani bunu bir konuşalım önce.
ya Hollanda maçında dedim ki herhalde dedim bize bir hezimet geliyor ama öyle bir çıktık ki maçtan dedim ki birinci çıkacağız ya. Yani o kadar beni umutlandırdı ama Letonya maçı bizi biraz
Ben Hollanda ben Hollanda maçından zaten sınıra gidiyordum yani böyle. Var mı fethedecek yer diye böyle.
<laughs> savaşa gidiyordu yine.
Gerçekten yani balta malta aldım elime. Sonra baktım e, yolda Letonya çevirmesi var. Oradan döndük. Olsun. Yani iyi bir maceraydı. Bence iyi bir puan kazanımıydı. En azından Hollanda hani banko banko çıkacak
En azından lideriz.
Evet.
şekilde gösterilen bir takımı kendi evimizde en azından yendik.
Bu arada Norveç deplasmanını da unutmayalım.
Norveç'e de.
Evet.
Muhteşem yani. Herkesin puan kaybı yazdığı bir yere biz üç üç sıfırla üç puan.
Ya ben şeye şaşırıyorum. Norveç niye nasıl gol atamadı?
Ben Haaland'ı göremedim ya.
Ya şimdi tamam Haaland, Sörloth eyvallah ama bizde de Çağlar o maçta Ozan Kaan vardı
Evet.
Ozan.
herhalde.
Ka-
Ozan. Ozan attı.
Kaan Ayhan oynadı ya.
Kaan vardı.
Kaan
Kaan
Ozan Hollanda'da
vardı.
Ayhan oynadı.
oynadı.
Doğru.
Norveç'te oynamadı, şeyde oynadı. Letonya'da oynadı.
Bizde de dünyanın en iyi stoperi bence. Dünyanın en iyi stoperi bizde olduğu için.
Bak gerçekten. Bak Van Dijk'ın yokluğunda, Van Dijk'ın yok kesinlikle bak dünyanın en iyi kalecilerinden ve stoperlerinden ikiliyle çıktık yani
Kalecimiz de, kalecimiz de iyiydi. Kalecimiz de iyiydi. Zaten
Ya
sahaya.
şey e, Türkiye büyük ihtimalle çok uzun bir süre kalecide bir sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum.
Yok.
Uğurcan Altay
Kesinlikle.
Bence de.
Kesinlikle.
muhteşem bir jenerasyon.
devamında devamında Berke Özer geliyor.
Ya Gökhan, Berke Özerler ya kesinlikle yani.
Gökhan Akkan şu an Mert, yani kalecimiz şu an sıkıntı yok ki stoper hattımız da çözülmüş durumda.
Hiç hiçbir sıkıntı yok. Bir on, en az on on beş sene zaten götüreceğini düşünüyorum ben bizi.
Stoper hattımız da çözülmüş durumda şu an. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ben de.
Ozan Tufan'ın golü
Ya
Ozan Tufan'ın golü.
özellikle
Muhteşem bir gol.
dehşet ya. Ya bak burada bir ya bütün gollere yazarız.
dünyada ismini duyurdu.
Çok iyiydi ya.
Burak Yılmaz'ın Hollanda yaptığı serbest vuruş, e, attığı pis burun mesela.
Ya Burak'ın hat-trick'i çok önemliydi.
Yani ya gerçekten mesela kesinlikle yani ben ayağında kundura var zannettim ilk
Recep İvedik vuruşu yaptı diyebilir miyiz ona? <laughs>
Ama futbolda yeri geldiği zaman burunla o golü atacaksın.
baktığımda gole.
Ya bakacaksın o top çizgiyi geçti mi golü attı mı attı mı neresiyle atıyorsa atsın.
Bu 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 gol kesinlikle bu ama bu golcü şansı.
Nizami şekilde atsın yeter.
Bu golcü şansı ben söyleyeyim.
E o ayrı konu.
Evet.
Ama boşuna kral denilmiyor Burak Yılmaz'a.
Kesinlikle. Bu arada e, Lille de birinci sıraya oturdu. Paris Paris nereden çıktı? Paris'i yenerek.
Evet, Lille Paris'i
Evet, Paris'i
Paris'i yenerek.
yendi Jonathan David'in golüyle.
Paris liginde diyecektim. Fransa liginde birinci sıraya da oturdu.
Ve golü attıktan sonra e, Yusuf Yazıcı'nın gol şeyini
Yusuf Yazıcı'nın işaretini yaptılar. Y işareti yaptılar.
Y işareti yaptılar.
yaptılar.
Yusuf zaten korona şu an maalesef oynayamadı.
Yusuf'un başarısı.
Keşke Yusuf atsa isterdik o golü.
Zaten milli takımda çok fazla korona muhabbeti
Ya da asist yapsa.
Geçmiş olsun.
çıktı.
Evet,
Hepsine
Ee, evet.
oyuncularımız Avrupa'yı fethediyor diyelim yavaş
buradan geçmiş olsun.
Evet.
yavaş.
Evet, bir koronadan şey yedik.
Evet.
E,
Geçer.
Söyleyemedim. Ee, bir korona şeyi yedik. Yine söyleyemedim.
Kazı.
<laughs> Kazı niye?
Korona fırtınasına tutuldu milli takım ama Allah için atlattık yani.
Allah için geldik kendimize.
Evet.
Ee, güzeldi. Bugün kameranın arkasında yine ben varım.
Evet.
Kadrajıma karışmayın Sadık.
Yönetmenimiz Sadık bizle ve e, yedek yönetmen, yardımcı, ışık şefi, e, şarkıcı, e, türkücü, müzisyen,
Yedek, yedek yeğenimiz.
Korhan abiye selamlar aynı zamanda.
e, kesinlikle çok iyi bir babanın oğlu e, Emir Ölçer bizlerle.
Emir Ölçer.
Emir'cim hoş geldin.
Alkış.
Hoş bulduk.
Tamam yeter.
Tamam yeter, fazla
Yeter bu kadar
E, fazla
kalmasın,
fazla.
övdük.
şımarmasın. Tamam.
E,
Şımarma.
Lige giriş yapalım.
o zaman lige giriş yapalım.
Ufaktan.
Ligde bir anda bir girdi zaten. Bismillah ne olduğunu şaştı falan böyle. Galatasaray yenildi, Beşiktaş yenildi, Fener yendi, Fener şampiyon yazdı falan dendi. İşte e, Fener'e kupa gidiyordu, yoldan döndü, Beşiktaş aldı, kaçırdı falan. Yani şu an bildiğin safe videosunu yaşadık kanka.
Emirciğim, Emirciğim bir künefe getirir misin bana?
Ee,
Bir de paşa çayı.
o
Paşa çayı da
Yanında paşa çayı da
zaman haftanın haftanın ilk e, hezimetiyle <laughs> başlayalım o zaman.
alırsa. <laughs>
Galatasaray Hatayspor, pardon Hatayspor Galatasaray maçı
Evet.
Şunu soracağım. Bu maç için manşetiniz nedir?
Hatayspor'un evinde. Ha?
Bu maç için manşetiniz nedir?
Bu maç için ha biz de şeye mi girdik? Manşet atıyoruz şimdi.
Ha, stoper Gedson.
Hi, e, Galatasaray tatlıya fazla boğuldu.
Ya şimdi burada Murat Kılıç'ın, sevgili dayımın e, yeğeni olarak burada
Şerbetli Galatasaray.
Dayımızın,
onun
Dayımızın.
dayımızın.
rolünü, onun rolünü ben üstleniyorum.
Öpüyorum Murat abi.
E, şimdi dayım olsa burada şunu derdi.
Murat abi buradan selamlar.
Nasıl söyleyeyim? Fatih Hoca'nın e, nasıl söyleyeyim, bu formasyon değişiklikleri var ya.
Önce manşetini alalım bence.
Ha, niye böldün beni şimdi ya?
Ama çok gidiyordum.
<laughs> Ne güzel gidiyordum ben.
Bak çok çok gidiyordum, on dakika olacaktı.
Hezimet derdim ben ya.
Hezimet. Çok basit oldu.
Ben net.
Fatih Terim diyabet oldu. Şeker hastası.
Ha. <laughs>
Şeker hastası. Şeker hastası. Fazla künefeden.
Evet.
Üç kişilik bir künefe yediği için.
Türkiye Diyabet Derneği gör bizi baba.
Evet.
Evet.
Şeyde profil fotoğrafını künefe yapmıştı.
<laughs> o, o, şaka mı gerçek mi o ya?
Ya ben aslında
Yok yok.
Şaka ya.
e, Hatayspor, Hatay deplasmanı gerçekten zor bir deplasman.
Şaka mı?
Çok zor.
Hatırlarsanız Fener de, oraya deplasmana gittiğinde Altay sayesinde yani maçı kazanmıştı Fenerbahçe.
Evet.
Evet.
Altay ekstra, çok ekstra performans e, gösterdi.
Kesinlikle.
Zaten bu Penza'da gerekli golü atmıştı orada.
Yani yani
Evet.
Hatay zaten e, evinde iyi oynayan bir takım.
evet.
Ama aslında evinde iyi değil Hatay. Ee, içerideki ha büyüklere bak büyüklere karşı bambaşka oynadığı bir futbol var ama e, Hatay'ın evindeki hani içerideki maçlarına baktığımızda Hatay böyle lig on beşincisi falan.
Büyüklere ama büyüklere karşı çok farklı oynuyorlar.
Böyle yani fe, şey geliyor işte Fenerbahçe Hatay gibi gidiyor yani veya ta, şey olması lazım tam tersi.
Evet, o ayrı konu ama şimdi şimdi şeye baktığın zaman şimdi ilk golü e, Hatay'ın ilk golüne baktığımız zaman Galatasaray'ın stoperinin hatası var.
Evet bu arada Deniz Özkan bizlerle.
Deniz Özkan analiz
Dot Kafe'nin
Deniz Özkan aramızda.
programımızın.
Estağfurullah.
Dot Cafe'nin sahibi.
Evet Deniz Bey hoş geldiniz.
Dot Cafe.
Şimdi ben bir söz alabilir miyim?
Ben konuşuyordum ama burada.
Ben konuş tamam, sen buyurun konuş.
Pardon, özür dileriz, buyurun.
Stoperin hatası vardı. Galatasaray'ın stoperin hatası vardı. Araya e, Kimdi lan?
Ha?
İlk golü kim atmıştı?
İlk golü kim attı lan?
Ya Hatayspor'un forveti attı işte.
Diouf. Diouf.
Diouf mu attı?
Diouf mu?
Diouf
Diouf
Ha, Diouf attı.
attı.
Evet, Mame Diouf.
Diouf aynen. Mame Diouf
Diouf,
Mame Diouf.
attı.
Diouf öne çok iyi kaçıp aradan çok güzel top bıraktı.
İkinciyi Ribeiro attı.
Evet.
Tamam, Muslera'nın normalde yemeyeceği bir goldü. Ama araya güzel bıraktı. Geçti, attı.
Yani
Güzel goldü. Stoper uyudu orada.
ikinci
Bütün takımı uyudu.
Hangi stoper?
Ya stoper dediğim gibi Gedson
Ne stoperi?
stoper dediğin şey Gedson.
Ne stoper?
Rodriguez'le e, Donk oynadı.
Orta sahadan devrilmiş
Donk'la Gedson.
Devşirmiş mi?
Bak
Devşirmiş.
Yani
şimdi orta sahadan devşirilmiş stoper donk olur, tamam mı? Bu orta sahadan devşirilememiş stoperdir.
yani
Tamam mı?
Ya bir kere adam stoper özelliği taşıyan bir adam değil.
Hani orta sahadan devşirilememiş. Hatta stoper demem ben. Stoper mevkisine hakaret olur. Ee, orta saha derim. Oynayamadı derim. Kötü derim. Yani ben
Bence çok yanlış bir
ben
bunlara bu, bu üç
tercih.
bence maç başlamadan önce zaten belliydi Galatasaray'ın kaybedeceği.
şey derim. Çok yanlış.
Çünkü Gedson stoperde anlamadım yani bir sola geçti.
Kesinlikle.
Sonra bir sağa geçti.
Ben Etabu'yu bekliyordum. Evet.
Sonra bir ortaya geldi falan, ben anlamadım cidden.
Kesinlikle.
Şener vardı zaten.
Evet, sonra Şener mi stopere geçti?
Şener
Şener stopere geçti.
Ben anlayamadım yani.
çok değişikti ya. Çok
Ben, ben de anlayamadım.
Gerçekten stoper eksikliğini bu kadar çekersin.
değişikti cidden. Evet.
Ee, Galatasaray sanırım bu hafta Fenerbahçe oynadı. Yani Fenerbahçe oldu bir yandan.
Evet.
Kimin ne yaptığı belli değil. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ama aşırı bireysel olduğu için herhangi bir takım oyununa dönemedi. Hani kaçan bir iki pozisyon var işte, Falcao'nun kafası vesaire vardı.
Ya zaten iki tane var benim bildiğim. Mustafa Muhammed'le Falcao.
Hani evet. Ha
Onun dışında direkt var.
Bir direk var zannedersem.
Falcao'nun direki
direkt var.
Falcao'nun kafası var.
var.
Falcao'nun kafası direkt direkten çıktı.
Mustafa Muhammed'in out'u var işte.
Başka hiçbir şey yok yani.
Evet yani başka hiçbir şey yok. Çünkü takım oyunu ve oyun yok. Yani ortada herhangi bir oyun yoktu.
Bence yine az yedi Galatasaray. A- Bu Penza olsaydı
Kesinlikle Boupendza evet.
Ya bu Penza'nın eksikliği
bu Penza olsaydı altı
Hissedil,
hissedilmedi aslında.
olabilirdi yani.
hissedilmedi.
Hissedin ya, şöyle olunca şimdi Galatasaray'da bir karışıklık olunca Hatay çok güzel değerlendirdi bunu.
Evet. Ki bir de Marco ile Luyindama da yoktu.
Çok güzel değerlendirdi. Ki ikinci golü gerçekten e, bu hafta Süper Lig'de atılan en güzel iki gol var.
Ribe Ribeiro'nun Ribeiro'nun golü.
İki. Biri Aytaç'ın.
Bir tanesi Aytaç'ın golü, diğeri de Ribeiro,
Ona da geleceğiz birazdan.
Ribeiro evet.
Evet.
Bir de kesinlikle e, sağ kenarında senior terimin olmaması da oyuncuları çok etkiledi.
Ribeiro'nun golü. Evet.
Evet tabii o da.
Kesinlikle.
Fatih Hoca'nın etkisi var orada.
Fatih Hoca'nın olmaması çok büyük eksi.
Ama ben şimdi şurada bir eleştiri yapmak istiyorum. Fatih Hoca bence gereksiz formasyon değişikliğine gidiyor sürekli. Çünkü dört haftadır kaç tane denedi?
Çok değiştirdi ya.
üç veya dört tane formasyon denedi ve ekstra Belhanda'nın gidişi, yani Belhanda'nın gönderilişi daha doğrusu çok yanlış bir gönderiliş.
Onun ahı var ya. Bence de.
Bence bütün takıma etkisi vurmuş. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Yani insan bunlar elinde sonunda. Belhanda senin yakın bir arkadaşın, takımın içinde bir oyuncusun. Ki Belhanda takım içinde sevilen bir oyuncuydu bence.
Evet.
Çünkü taraftar belki çok sevmiyor olabilirdi ama takım içinde şimdi böyle bir gönderilişi gören oyuncu hem morali bozulur hem şu hisse niye kapılmasın? Yani ileride bir gün bunu bana da yapabilirler.
Doğru.
Yani bu moral bozukluğu veya arkadaşının böyle gönderilmesinin
Derin moral bozukluğu.
Ve, ağla ve ağlayarak.
Ama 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 şimdi şurada bunun bilinmesi ama bunun bilinmesi lazım.
bence çok etkilemiş.
Şimdi Türkiye'nin dört büyük kulübü var. Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray. Oyuncuların buraya Oyuncuların, oyuncuların buraya gelirken bunun bilincinde olması lazım. Bu dört büyüklerde sen iyi oynarsan kadrodasın, iyi oynamazsan değilsin.
Ama Sadık ya şimdi hesaba katmadığım bir şey var.
Her an gönderilebilirsin. Her an gönderilebilirsin.
Adam iyi oynayıp oynamamadığı için gitmedi ki, gönderilmedi. Adam bir e, demeç verdi saha hakkında.
İşte yönetimi eleştirdiği için aslında.
Tamam bak bunun cezası nedir biliyor musun? Para cezası verirsin veya kadro dışı bırakırsın. Tamam mı? İki maç sonra affedersin.
Bir şey diyeceğim. Arda da eleştirmemiş miydi?
Sen adamı böyle gönderirsen, yok Arda bir şey
Arda
Arda yönetimi eleştirmedi.
demedi.
Arda sahayı
sahayı
Arda
eleştirdi.
sahayı eleştirmişti değil
sahaya, sahaya laf
Fatih Terim de aynı
mi?
etmişti.
şekilde sahayı eleştirdi, yönetimi
Evet.
Şimdi bu maç özelinde Belhanda'ya nereden geldik diyeceksen, ya bence Galatasaray'ın ortasında çok büyük bir eksiklik var orta sahasında.
eleştirmedi.
Bir de Gedson Rodrigues'i, ya tabii canım
Bence sadece Belhanda'nın eksikliği de değil o.
Tabii canım.
tabii ama yani Belhanda bak şimdi nasıl söyleyeyim, üç senedir Galatasaray'daydı değil mi?
Tabii.
üç sene yani ne olursa olsun Galatasaray kimliğini bürünmüş bir adamdı. En azından
Hatta sanırım dört senedir Galatasaray'da.
Dördüncü senesi.
olabilir.
Dördüncü senesiydi bu.
Dördüncü senesindeydi.
İki şampiyonluğu var zannedersem bir de.
Evet.
Tabii tabii.
Yani ne olursa olsun bunu hak etmiyordu.
İlk iki senesi şampiyonluk.
Bence çok oyunu etki etmiş.
Tabii.
İnanılmaz etki etmiş.
Kesinlikle.
Bak o yorumda diyecekler ya Belhanda ne yapıyordu da, yani her şey oyun içinde yaptığı e, efektif hareketler değil bence futbolda. Bu adamın sahada olması bile oyunu etkiliyor bence.
Evet.
Ya şöyle düşünüyor, Feghouli bir ara bir sakattı.
Kesinlikle.
Ya nasıl etkilendi Galatasaray hemen?
Deli gibi. Ki hala Feghouli'den yeterince verim alamadı Galatasaray.
Yani
Yani ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Yani ben öyle düşünüyorum. Bir de üstüne Galatasaray biraz konsantrasyon eksikliği, bir de defansa güvenemedi takım.
Evet.
Yani çok eksik vardı. Ben bu maçı bir tık da do, e, şey Marcao'yla Luyindama'ya yazarım.
Luyindama.
Çünkü ikisi birden gidince takım çöktü ya.
E zaten.
Kesinlikle.
Muslera'ya bile yani izleyenler acımıştır bir tık yani.
Aynen.
Çünkü adamın önünde güvendiği kimse yoktu neredeyse Donk hariç.
Evet. Ya ben şeyi konuşmak istiyorum aslında, hani çok, son haftalarda biraz eleştiri de geldi Muslera'ya. Ya ben benim gördüğüm hani Muslera'nın böyle çok hatalı bir golü yemediği, hani yapabileceği, hani Muslera'ya yazılmaz o goller
Yok ben Muslera'ya bir şey yazacağını düşünmüyorum.
Şimdi Muslera'ya mağlubiyetlerin çoğu yazılmaz.
aslında.
Çünkü hatalı gol yemedi Muslera.
Evet, yemedi.
Ee, baktığın zaman takım sürekli bir kötülük varsa takımda kalecinin
Hı hı.
Kaleciye diyorsun.
tutma gibi şey yok. Kaleciye sen bir şey takım atamıyorsa kaleci tutmak zorunda değil.
Evet.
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 Hani kaleci ister istemez yiyor.
Ki Muslera'nın çıkardığı çok zor iki top da vardı
Evet.
Evet, maç içinde
Evet.
Hatay maçında
Ya bir de
top sürekli sen
kesinlikle.
şimdi
hepsini yazamazsın. Şimdi kaleci psikolojisinde şöyle bir şey var. Bu arada ben aynı zamanda kaleci olduğum için. Şimdi
yine belli ettim bir yerde kaleci olduğunu.
o ayrı bir konu. Şimdi S K hashtag
Hashtag bir.
S K hashtag bir.
bir. Ee, şimdi top gelir kurtarırsın. iki pozisyon, üç pozisyon kurtarırsın. Ee, takım atamazsa ister istemez yersin. Daha fazlası gitmez.
Tabii canım.
Çünkü o psikolojide kal- şey yapıyorsun. Hani galip psikolojisine giremiyorsun. Ateşleyen yok, bir şey yok sana.
Ateşlenmiyorsun.
Hamza Hamzaoğlu'nun olduğu sezonda Muslera son yedi sekiz hafta öyle toplar çıkarttı. Çıtayı öyle seviyelere koydu ki şu anda normal kalecilerin yediği golleri Muslera yiyince Muslera hata yapmış gibi geliyor nedense.
Evet, evet.
Evet, ben bir tık öyle yani bu
İşte ben de o, o algıyı aslında eleştirmek istedim. Hani Muslera kötü değil. Muslera şu an gayet iyi standartlarda bir kaleci.
Sadece ekstralı yapmıyor şu anda bir şey.
Evet, hani o es- eskiden kurtarılmaz denilen topları kurtar,
Ben kurtarıyordu.
Ama yapamıyor, yapamıyor.
kurtaramadığı için şu an.
Çünkü neden? O psikolojiye giremiyor.
bu bir momentum aslında bu.
Kaleci, kaleci, kaleci normalken şimdi takımı oynar, takım böyle gaza getirici bir şekilde oynar, pas yapar, iki atak yapar, gol atmasına gerek yok.
Evet, bu aslında momentum.
Kaleci onun gazına gelir, bir ivmeyi yakalar, kurtarır, kurtarır. En sonunda gider takımı atar ve galibiyet gelir.
Ki
Ama şimdi işte
Ama bunu yapan yok.
aynısı tam tersi için de geçerli.
motivasyon yok. Mo- demoralize oldu.
Aynen.
Demor demoralize oğlum işte.
Demoralizasyon.
<laughs> Demonstrasyon.
Demonstrasyon da o.
Demonstrasyon.
Ha pardon. Pardon. Demo, demoralizasyon tabii.
Demoralize de olunca tabii yapacak bir şey yok yani Muslera'nın.
Ya velhasıl.
Ya ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Ee, bir kaleci düşünün. Maç boyu üstüne top gelmeyen. Tamam, doksan dakikalık bir maç düşün mesela. Hiç top gelmedi. doksanıncı dakika ilk top üstüne geldi. Kaleci soğuk. Anladın mı? O golü yeme olasılığı şeyden daha fazla. Nasıl söyleyeyim sana? Atıyorum mesela Altay'ın bir Hatay maçı var. Sürekli top, sürekli top,
Evet, sürekli.
Evet.
sürekli böyle ısınmış,
Zaten sıcak.
Alıştı, alıştı, yandı.
momentumu yüksek.
Evet.
Anladın mı? Şimdi ben Muslera'yı biraz buna benzetiyorum. Neden? Ee, takım iyi değil, tamam mı? Şimdi şöyle düşün. Çok kötü bir oyuncu bile her şampiyon kadroda bile kötü bir oyuncu olur. Ama kimsenin gözüne batmaz.
Kesinlikle. Hı hı.
Neden? Takım iyi, takım onu oynatır ister istemez. Şimdi takım oynamıyorken, Galatasaray oynamıyorken Muslera milletin gözüne batıyormuş gibi geliyor. Aslında Muslera'sız, Muslera'sı, Muslera ile alakalı bir şey yok.
Çünkü gol yiyor. Evet.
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 Ya olabilir, takım ruhuyla alakalı olabilir.
Hı hı.
Yani takım ruhu eksik demiyorum da hani takımın içindeki ruhtan bahsediyorum.
Maç içindeki alakalı.
Maç içindeki ruh onu kaybediyor olabilir arada ama Muslera'lık hiçbir şey yok yani. Ben yorumların çok boş olduğunu düşünüyorum yani.
Ben bir şey diyeceğim. Ee, Ozan Vafar'ı niye oynatmadı stopere?
Ya demek ki hazır olduğunu düşünmüyor.
Bu da bir soru işte.
Yani
Bu da
İşte bu da bir soru
mesela
bir soru.
mesela.
ya Gedson'u koyacağım ben onu koyardım yani.
Yani ben şimdi benim haddim
Ki Emin Bayram mesela.
Mesela.
değil şimdi Fatih Hoca'nın yanında. Ben kendi bir taraftar olarak düşünüyorum. Mesela Galatasaraylıyım. Ben oraya stoper orijinalinde bir adam koyardım.
Ya da mesela Taylan Korona mı?
Taylan Korona.
Taylan Korona
Aynen.
Onu da
Milli,
milli takımda.
oynatmadı deyince.
tak milli takımda aynen.
Fatih Terim birkaç sezon önce, geçen sezon şey demişti. sekizde kapanır, on sekizde kapanır diye bir demeç vermişti.
Galatasaray için hiçbir şey imkansız değil.
Evet.
Yani ama bu sene vermiyor o şeyi. Çünkü geçen onu söylediği sezon e, Galatasaray'ın o şan, şeyi vardı. O ateşi vardı. Şu an Galatasaray'da demek ki Fatih Terim o ateşi görmüyor ki e, bu böyle demeçler vermiyor. Sürekli yani her teknik direktörün olduğu gibi hakeme sallıyor.
Hı hı.
Her teknik direktör çıktığı zaman hakeme
Ben
Adalet kalmadı.
sallıyor. Çünkü hakemler hiçbir şeyi, yine ben hakemlere getiriyorum.
ben
Hakemler bütün takımlarda yanlış maç yönetiliyor.
E zaten.
VAR geldi, VAR arada bir çok nadir işe yarıyor. Fenerbahçe bu haftaki Fenerbahçe maçında olduğu gibi. Yani Garip bir sistem var.
Var bence yeterince gelmedi.
Garip bir sistem var. Ya garip bir sistem var.
Ya
Yani Türk futbolu şu an Türk futbolu değil.
kesinlikle. Ya Türk futbolu için söylemiyorum. Ben mesela bu hafta sonu İngiltere Premier Ligi'ni de takip ettim. Çok garip kararlar çıktı. Yani ceza sahası içinde kolu şu, şu mesafede açık bir adamın eline top çarptı. Ve hakem bunu mesela çarpma olarak değerlendirip işte VAR'ı gitti, VAR çağırdı. Hani İngiltere'de VAR çağırdı. Çok nadir olan bir şeydir genelde.
Evet.
Evet, penaltı vesaire
Söyler.
Maçta bir veya iki.
söyler.
Söyler.
Kesinlikle VAR çağırdı. Hakem izledi. Hani VAR'ın çağırması zaten burada bariz bir hata var diye çağırıyor. İngiltere'de de aynı prosedür. Hakem gitti izledi ve vermedi mesela. Hani bu sadece Türkiye özelinde değil. VAR'ın kullanımının değişmesi lazım. Mesela şu an açacağım konuyla birlikte zaten diğer maça da geçelim. Daha sonrasında Trabzon maçına geleceğim.
Son bir şey söyleyeyim mi?
Adalet istiyoruz.
Son bir şey söyle.
Ee, ben Ankara Ankara Gücü maçının Ankara Gücü maçının Galatasaray'ı çok etkilediğini düşünüyorum.
Futbolda adalet kalmadı.
Kesinlikle çok büyük bir psikolojik eksikliği.
Kesinlikle bir doksan dakika değildi o.
Aynen.
Neredeyse ligin yarısını orada geçirdi Galatasaray ben. Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet.
Çok büyük zararlar oldu.
Çok haklısın. Orada da hakem hataları zaten damga vurmuştu maça. Ee, devam ediyorum hemen. Ee, VAR'ın bence sisteminin değişmesi lazım. Protokolünün değişmesi lazım. Ee, Beşiktaş maçında mesela Aytaç Kara hani a- kesinlikle atılması lazım mesela o pozisyonda.
Evet.
Ve bun, VAR'a bunun karışabilmesi lazım artık.
Her sarı kartı çağıramazsın var ama.
Bak ama her sarı kart değil. İkinci sarıdan kırmızıya dönmesi gereken pozisyonlarda çağrılması gerekiyor bence abi.
Bence yine çağrılmaması gerekiyor.
E neden?
Bence Aytaç'a o sarı verilmesi lazımdı.
Çünkü hakemin sağdaki hakemin sağdaki hakemin de birazcık söz hakkı olması gerekiyor.
Hayır.
Ya ben şu bunu soracağım şurada.
Tamam bak sa- sa- nihai karar sahadaki hakemde.
Hakem de biraz kendine güvenecek.
VAR sana tavsiye veriyor zaten.
Ama şimdi VAR'ın çağırması demek aslında gel bu kararını değiştir anlamına geliyor ve yüzde doksan
Her zaman öyle.
O zaman ki
Ya
oranında yüzde doksan oranında bu karar değişiyor. Çok nadir değişmedi bu karar.
o zamanki hakem madem e, şey olması lazım biraz e, nasıl diyeyim? Neydi lan? Unuttum.
ne bileyim neydi kanka, dur kelimemi.
Hakemin ağırlığının olması lazım ortada. Sen öyle diyorsun.
Tamam kendi
Hakemin ağırlığının olması lazım diyorsun.
Adam hiçbir şey söylemeden durdum neydi diyor.
Tamam ya.
Hayır hakemin
Hakemin ortada bir ağırlığının olması lazım diyorsun. Kararın e, zedelenmemesi lazım onun isminin. O zaman maçı adam akıllı yönetsin.
Hayır.
Aynısını diyeceğim.
İzlesin, izlesin.
O zaman kardeşim, kardeşim o zaman o sarı kartı gör.
Hayır.
O zaman VAR'ı iptal et.
Anladın mı?
Şimdi hakem
VAR'ı iptal et. Sen şimdi VAR diye bir sistem getirdin. E, taraftarlar, izleyiciler dünyada bir böyle. Sen VAR'ı getirdin, VAR'ı kullanmıyorsun diyorlar. E o zaman niye getirdin? Tamam, bütün dünyada VAR iptal olsun. Eski futbol şeyine gelsin olay.
Eski futbol şeyi şu saatten sonra imkanı yok.
Ya bir şey
İmkansız
Olmaz,
söyleyeyim mi? Bir şey
zaten.
imkansız. Çok kötü.
söyleyeceğim.
Verilmeyen penaltılar,
Madem kullanmayacaksın insan gibi,
Bir şey
ofsaytlar, kırmızı kartlar.
madem kullanmayacaksın insan gibi, o zaman iptal et abi.
söyleyebilir miyim? Bak çok içtenlikle söylüyorum.
Çok çok
Geçen hafta üç tane milli takım maçı izledik. Hiçbirinde VAR yoktu. Samimi söylüyorum, çok daha zevkli maçlardı.
Tabii.
ya şöyle ama şimdi e,
Çok daha zevkliydi bence.
Ama mesela Norveç-Türkiye maçında Norveç'in Hakkı yendi mi?
var olsaydı değişebilecek şeyler de var.
Yendi.
Nasıl yani?
Neydi?
Norveç'te hakem bize e, şey kararlar verdi. Offside falan var dediler.
Yok offside. Hepsi pozisyonlar
Norveç'e hayır offside
Offside onlar.
offside.
var dediler.
Sadece şey diyebilirsin. E, Hollanda maçında içten Okay'ın çıkarttığı bir top var.
Evet.
Ki ben de onun gol
Hayır
Ben Norveç diyorum.
olduğunu düşünmüyorum.
çünkü Norveç'in kırmızı kartı kırmızı.
Hol
Ee, e bizim gollerde offside yok.
Çok net yani, hakem çok güzel bir maç yönetti.
Evet.
Ee, Norveç'in golü ikisi de offside.
Ya samimi söylüyorum sana bak. Norveç maçındaki hakemi gördükten sonra bizimkilere gerçekten su veresim gelmedi. Bu kadar ağır söylüyorum bak.
Bu arada gerçekten ben Hollanda maçının hakemini de çok seviyorum zaten. İngiltere'den de bildim Michael Oliver.
Muhteşem bir hakem
Yani
Michael Oliver çok iyi.
performans gösterdi.
gerçekten helal olsun deyip Beşiktaş maçıyla devam edelim.
Abi tamam. Madem öyle gel- gelsin yabancı hakem bizim Cüneyt Çakır gitsin.
Yok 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 yabancı hakem mevzusu çok farklı.
Ya o, o konuya hiç girme kanka.
Yok ondan çıkamıyoruz kanka.
Ona, ona ayrı bir program
Aynen.
Ay, o, o, o çok ayrı bir program.
yapmak lazım.
Beşiktaş maçına geçelim.
Evet Beşiktaş maçına geçelim.
Barkın Bey buyurun.
Kasımpaşa'nın e,
Paşa çayınız.
Ya, teşekkür ederim, sağ olun.
evinde kazandığı e, Beşiktaş maçı.
Teşekkürler.
bir sıfır Aytaç'ın muhteşem diyeceğim.
Şimdi
Muhteşem bir
ben
Şimdi
golüyle.
Aytaç'a buradan hakkını e, teslim edelim. Çok güzel bir gol attı.
bayağı güzel.
Ben burada nasıl söyleyeyim? Ben Beşiktaş'a çok büyük eksiler yazdığını düşünüyorum bu maçın.
Hı hı.
Çünkü bu nasıl, bu bir hata değil. Bu bir
Ondan önce hemen bir şey söyleyeceğim. Sarı saç laneti mi acaba bu?
sarı saçlandı.
Sosa e, Fener'e geldiğinde saçını sarı yaptı. Daha kötü oynamaya başladı. Josef Beşiktaş'ta saçını sarıya boyadı. İlk maçı <laughs> Kasımpaşa
<laughs>
Evet.
kazandı.
Fener'de de öyleydi. Max
Yani ben
Evet.
Kruse saçını sarıya boyadı.
Evet, sarıya boyadı Fener.
üç beş hafta yoktu.
şimdi ben şöyle bir yorum yapacağım.
Berkcan oynadı.
Bence bu maç hani bir ayak takılması falan değil. Bu maç bildiğin göz göre göre üç puan kaybı.
Evet.
Bu maç seni şampiyonluktan edecek derecede bir maç.
Ve bu, bu maç Kasımpaşa dört beş tane de atardı.
Yani
Ama hala şunu söylüyorum, hala şunu söylüyorum.
Çok net pozisyonları var.
Beşiktaş hala çok avantajlı.
Kesin.
Buradan sonra toplarsa yine bence puan farkıyla şampiyon olur. Ama önünde zor bir maç var.
ama ben bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş'ın zaten e, bir maç eksiği vardı.
Hı hı.
Şimdi Kasımpaşa maçıyla zaten hani avantajını
Onu kaybetti gibi bir şey oldu.
Evet.
çarpı iki, yani iki, ikiye katlayacaktı avantajını.
Fenerbahçe'ye karşı onu kaybetti aslında.
Evet ama işte
Evet.
Galatasaray'a karşı değil.
Başı hala sürdürüyor.
Abubakar Abubakar Gezal olmayınca
Kesinlikle bu.
Nasıl kaybetti ya avantajını?
Abubakar Gezal olmayınca böyle oldu.
Kaybet.
Yani Fenerbahçe
Yok, genel avantajdan değil. Bay avantajını Fenerbahçe'ye karşı kaybetti. Çünkü bir mağlubiyet aldı.
Neden?
Fenerbahçe galibiyet alınca kapattı orayı.
Şimdi şöyle bir şey var. Üç günde bir maç oynanıyor.
ya şu an için, şu an için yani Fenerbahçe gidip bundan sonraki bütün maçları da yenilebilir.
Ya her şey olabilir. Her şey olabilir. Bu hafta özelinde konuşuyoruz.
Galatasaray hepsini kazanır. Beşiktaş iki maç kaybeder, Galatasaray şampiyon olur. Bu da Galatasaray da hepsini kaybeder. Trabzon aralıksız seri yakalar, Trabzon şampiyon olur.
Ben Beşiktaş'ın sizin abarttığınız kadar kötü derecede bir işte e, durumun içinde olduğunu düşünmüyorum.
Yok kötü.
Çünkü bu olması gereken bir mağlubiyetti. Beşiktaş şampiyon olduğu son iki sezonda da Kasımpaşa deplasmanında kaybetmiştir.
Bence değildi.
Kasımpaşa şimdi burada önemli olan önemli olan bu mağlubiyette bu mağlubiyetten ders çıkartmaktır.
Ya bu hiçbir şey değiştirmez.
Birinci ders nedir?
Kesinlikle.
E, kimse biz şampiyon olduk diye sahaya çıkamayacak, çıkmayacak. Mario Gomez'in çok güzel bir lafı vardır.
Evet, bu aslında güzel bir artı.
Kimse kimse bizim on puan farkla şampiyon olmamızı beklemesin dedi.
Evet.
Beşiktaş hatırladığım kadarıyla ilk şampiyonluğunda da Mario Gomez'li sezonda Şenol Güneş'in yedi puan farkla son yedi sekiz haftaya girdi.
beş hafta kala bir puan gerideydi. Bunlar çok olabilen şeyler. Seriler Alanya'yı da kaybedebilir Beşiktaş. Ee, Aboubakar gelir, dertler biter. Hafta sonu Aboubakar döner, dertler biter.
Göreceğiz.
Ghezzal döndü. Cenk büyük ihtimalle dönecek. Dorukhan kadroya girecek.
Zidane da geldi.
<laughs> Mesut da
Mesut da aldılar.
<laughs> Göreceğiz.
yolda. Ya ben nasıl söyleyeyim? Beşiktaş bence bence hala avantajlı. Bu arada Deniz'in söylediği o şampiyon oldu kafasından çıkmıştır artık Beşiktaş diye
Tabii canım zaten. Zaten.
Tabii ki.
düşünüyorum.
Olması gerekiyordu bunun.
Bu muhteşem bir şey olur Beşiktaş için.
Ders oldu Beşiktaş'a.
Ama şuna değinmeden demeyeceğim. Ya gerçekten kötü bir futbol ya.
Evet.
İnanılmaz yani.
Ya ama bunun
Yani
Şöyle söyleyeyim.
milli, milli aranın da buna katkısı vardı.
Şöyle söyleyeyim. Aslında defansta kötü değildi Beşiktaş.
Hı hı.
Hani her zaman defans hattı biraz daha kötüydü ofansa göre. Bence bu maç tam tersiydi. Golü yemesine rağmen defansta iyiydi ama ofans
Ama Aboubakar'la Ghezzal'ın yaratıcılığı eksik.
yani Larin
şanssızlık mı diyeyim? Bak şanssızlık mı? Ya şimdi yaratıcılığı ben geçtim.
ben yok.
Larin'in bir pozisyonu var. Birebir
Ha evet.
Uf, Larin'in çok pozisyon vardı ya.
ve muhteşem yani. Ben bıraktım izlemeyi artık gol diye.
Evet.
Yani bıraktım dedim gol herhalde. Onu kaçırması imkansız bir şeydi. Nasıl oraya kalecinin üstüne vurdu? Çok kötü bir vuruş. Sonra bir tane kafa pozisyonu vardı Larin'in herhalde.
Evet.
O, o da yüzde yüz gol pozisyonu. Şanssızlık mı desem Aboubakar'ın oynattığı oyuncuların Aboubakar olmadığından dolayı bir performans düşüklüğü mü desem?
Bence bence öyle.
Ghezzal de buna artı olarak.
Ben buna katılmıyorum.
Ee, ben ofansta Beşiktaş'ı hiç beğenmedim. Hiç yani.
Ben de. Ya ofansta ofanstaki üretkenlik biraz eksikti bu maç için.
Hiç üretken değillerdi. Ya ama yine de Beşiktaş yakaladıklarını bulsa atsa yine de galip gelirdi yani.
Sergen Yalçın maç sonu dedi ki ileriye istediğimiz gibi top çıkartamadık. E, Rozier normalde Beşiktaş ileri nasıl çıkıyordu? Sağ taraftan Rozier, sol taraftan Rıdvan Yılmaz. Çünkü Rıdvan tekniği çok iyi bir futbolcu yani Sakala'ya göre.
Bir de hızlı.
Bu hafta hem Rozier yoktu. Beşiktaş aslında eksik sayısı fazlaydı. Sağ bekte Rozier yoktu çünkü. Sol bekte, sağ bekte Rozier'in olmadığı maçta sol bekte Rıdvan da olmayınca Beşiktaş ileriye topu istediği gibi çıkartamadı orta sahadan.
Neden mesela? Rozier niye sağ açık oynadı?
Ee, seçeneği yoktu. Se- Şimdi Gökhan Töre son yarım saat bile zor oynadı.
Nasıl yoktu ya?
Çünkü söylenen bu teknik ekipten. Ee, bir N'Koudou var açık. Mensah hazır değil. Ljajic zaten sahada, Atiba zaten sahada. Seçeneği yoktu. Yani hepimiz muhtemelen evet bu Hasic
İşte kadro derinliğinin olmaması da böyle maçlarda etkiliyor aslında.
Her zaman diyorduk ya Beşiktaş on altı kişiyle oynuyor
sezonu kapattı.
Aynen.
aslında.
İşte on altı kişiden beşi altısı
Toplamda
Ya mesela
olmazsa
olmayınca Beşiktaş etkisini gördü biraz.
senin Cenk'e bu maç ihtiyacın vardı. Covid. E, Hasic'e ihtiyacın var.
Evet.
kesinlikle.
Hasic sezonu kapattı. E, Gökhan Töre'ye ihtiyacın var ki Gökhan Töre Allah'tan son yarım saat oynayabildi.
Hazır değil.
Beşiktaş en azından toparlandığını gösterdi. Son yarım saat eski düzene döndü. Son yarım saat belki yine bulduklarını atsa yine maçı çevirecekti. E, bu yüzden bu maç bir eksi yazar. Sergen Hoca'ya da yazar ama bence herkes dersini çıkartmıştır.
Yazar.
Kesinlikle. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
İnşallah yani.
Çıkarttıysa, eğer ders çıkarıldıysa Beşiktaş zaten şampiyon diyebiliriz.
Hayır diyemem, diyemez.
Yok diyemezsin. Şu an o fark kapandı bence.
Ben derim.
Ben ben arada bir puan farkından ziyade çok güçlü bir oyun farkı olduğu için Beşiktaş'ın avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Ya yok hayır. Ben o yüzden diyorum.
Ben de kesinlikle.
Şimdi Beşiktaş'ın oyunu olduğu için diyorum.
İşte ben bu yorumu neden yaptım daha deminki yorumu? Ben Beşiktaş'ta bu hafta oyunu göremedim.
Bu o, yani çok haklısın ama bu
Ya ama eksiklere bağlı bu.
Ama bak eksiklere bağlı da şimdi
Ya ama şimdi bir şey var. Bir dakika Sadık. Sen futbolu tamam on bir kişiyle oynuyorsun da Senin bir futbol anlayışın olması lazım. on bir kişiden bir kişi olmayınca oynayamıyorsan sen demek ki
Ama on bir kişiden bir kişi değil ki. Bak Deniz de az önce saydı. Rozier yerinde değil, Rıdvan yerinde değil,
Abubakar.
ya ama oyundaydı.
Aboubakar yok, Ghezzal yok. Yani bak en az dört tane senin ilk on bir oyuncun yok yani.
Birbiriyle alışkın oyuncular, yine birbirinin yabancı oyuncular değil. Yani ben
Şimdi dört bak bir oyuncu bak atsa sadece Aboubakar olmasa atıyorum onun yerine Cenk oynasa tamam derim.
Ona baksa Gal- Galatasaray'da da yoktu yani.
Bak bu oyun düzeninde oynaması lazım derim ama hani bu sadece onu etkilemiyor.
ben biraz öyle düşünmüyorum ya.
Hani bu aynı zamanda kanka bütün oyunu da etkileyen dört oyuncu. Hani ileri top çıkaran, ileride üretkenlik gösteren dört oyuncu yok.
Milli aradan sonra büyüklerde genelde bir e, dağılma olur.
Bir düşüş oluyor değil mi?
Bir düşüş olur.
Evet.
Bu olan bir şey. Zaten Fenerbahçe'nin de çok iyi top oynadığını söyleyemeyiz. Çok e, iyi top oynama oraya görünce şey yapacağız.
Ben oraya gelince yapalım o yorumu. Ona gelince şey yapalım.
Şimdi zaten büyükler e, çok iyi top oynamadı.